Ciddi sinirlerim bozuk ve hayal kırıklığına uğradım yani. Bak, ufak bir tavsiye vereceğim size. Arkadaşınızdan duymuşsunuzdur, bir yerden görmüşsünüzdür. Bir şekilde benim kişisel numarama ulaştıysanız mesaj atmayın. Bana mesaj atmayın. Bir insanın kişisel telefon numarası bir Instagram fenomeninin DM kutusu gibi bir şey değil. O şahsi bir şey. Ve sen ben sana numaramı vermeden bana şahsi telefonumdan mesaj attığın zaman benim kişisel alanımı ihlal etmiş oluyorsun. Bu videoları çekerken bile iğreniyorum ya böyle bir şey çekmek zorunda olduğum için. Hani eminim şöyle düşünenler de olacaktır. Eh işte fenomensin, katlanacaksın artık. Ya emin olun kimse hak etmemiştir kişisel alanına izinsiz girilmesini. Umarım başınıza gelmez ya. Özellikle kişisel alan konusunda hassas bir insan olduğum için YouTube hayatımla şahsi hayatımı olabildiğince ayrı idame ettirmeye çalışıyorum. Ve şahsi hayatımda da işlerim var. Bak saat 8.30'da dersten çıktım. Saat 11.30. Hala ödev yapıyorum. Bir ton işim var. Bir de bunlarla uğraşamam ben. Durum buyken sen bana benim iznim olmadan benim şahsi numaramdan mesaj attığın zaman biz o iletişime otomatikman benim senden nefret ettiğim şekilde başlıyoruz. Sence mutlu bir sonu var mı bu iletişimin? Ne bekliyorsun o saatten sonra yani? Espri mi yapayım sana? Güldüreyim mi seni? Böyle şeyler cidden hevesimi kırıyor ya. Yani internette komik videolar çekiyorum diye insanlar bunu kendilerine hak mı görüyorlar diyorum. Sonra ne video çekesim geliyor ne de hiçbirinizle iletişim kurasım geliyor. Hani bir ton işim varken, başımda bin türlü bela varken